Necdet Bey.
Ee, ya inanılmaz zorlamalı yorumlar yapılıyor. Şimdi bugün Sayın Erdoğan'ın konuşması da, Sayın Erdoğan'ın konuşması aslında bugün gazete manşetlerinde vardı. Yani bu iş nereye gidecek biliyor musunuz? Bu iş normal, bu söylemler C H P kapatılsına kadar gidecek söylemler. Bakın bugün ben özel olarak şöyle söyleyeyim, söyleyeyim size.
Neyi anlamadım? Gazete manşetlerinde vardı.
Bakın bugün takvimin manşeti C H P işin tam merkezinde. Akit'in manşeti bu işin merkezinde C H P'nin ta kendisi var. Ee, yine şey e, akşamın benzer bir e, manşeti var. E şimdi bunlar bunlar bilerek ve isteyerek e, gerçekten e, gündeme e, C H P'ye oturtturmaya çalışıyorlar. Bugün Sayın Erdoğan'ın yaptığı konuşma yani çok ağır bir konuşmaydı. Yani siyasetin dilini Sayın Erdoğan çok ağırlaştırdı. Bugün daha da ağırlaştırdı. Şimdi orta yerde amirallerin bildirisi var ve amirallerin bildirisindeki bütün kurguyu C H P üzerine e, yüklediler ve işin şeyi şu, şöyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Bu işi aslında C H P örgütledi. Bu gazete manşetleri de onun şeyi, takvimin, Akit'in, akşamın gazete manşetleri de bunu gösteriyor. Niye? Çünkü iki gün önceyi hatırlayalım. Sayın Erdoğan işaretini vermişti zaten. Yani o anlamıyla da e, Hürriyet dahil olmak üzere gazeteler ne yazdılar? Amirallerin içinde C H P'liler var. Ya bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Amiraller içinde C H P'li de olur, İYİ Partili de olur, A K P'li de olur, M H P'li de olur. Ama işi öyle bir kriminalize ettiler ki, ediyorlar ki bugünkü konuşma onun üzerine oturdu. C H P'yi hedefe oturtturan bir şeye geldi. Şeyim de şu.
Şu Hürriyetle ilgili bir açıklama yapmama fırsat verin.
Tabii tabii yap, yani yapmanızda yarar var. Çünkü siz de bu haberi bir biçimde verdiniz.
Biz, biz, e, biz, hayır, hayır, bizim, e, bizim ilkelerimize aykırı bir haberdir o. Çok kısa bir süre internet sitesinde kalmıştır. Hemen çıkartıldı. Yarın da bir e, özür yazısı yazılıyor. Gazetede yazılı, yazılı olarak çıkacak. E, biz bu tür habercilikte bu tür şeyler yapmayız. Bizim ilkelerimize aykırıdır Necdet Bey.
Anladım.
E, ama bunu böyle hani internette çok kısa bir süre kalmış bu haberi sonra hemen çıkarılmış, düzeltilmiş bir haberin üstünde işte Hürriyet'te böyle filan diye tepinilmesini de ayrıca çok yadırgadığımı buradan ifade etmek isterim. Özellikle C H P liderinin bu haber üzerine Hürriyetle ilgili bir takım şeyler söylemesi de çok yadırgatıcı.
Evet.
Teessüf ediyoruz yani kendisine.
Ahmet Bey, açıklamanız son derece önemli ama yani bakın bugün Erdoğan konuştu. Bu gazete manşetleri son iki günlük gazete manşetleri.
Ben başka gazeteleri bilmem.
Hayır, hayır, bu, o anlamıyla sizin, sizin bence açıklamayı yapacak olmanız doğru bir iştir.
Ben kendi gazetem için söylüyorum.
Çünkü iş şöyle bir noktaya döndü ya.
Söylüyorum yani.
Yani sonuçta yani insanların yasal, meşru, Türkiye'nin en büyük ikinci partisi olan bir milyon üç yüz bin oy almış, on dört on beş milyon oy almış bir parti üyeliğini sanki illegalmiş gibi, sanki darbeciymiş gibi, sanki teröristmiş gibi hedefe oturtturamaz.
Bu anlamıyla bu son derece bilinçli bir e, şey, e, bilinçli bir planın parçası. O nedenle yani üzülerek ben de gazete isimlerini telaffuz ediyorum. Çünkü so, lütfen bizi izleyenler de son iki günün gazete manşetlerine baksınlar, bunu net bir biçimde görüyorlar.
Yani Necdet Bey, Necdet Bey biz, yani ben kendi adıma, yani gazetem adına, Hürriyet adına bunları söylüyorum.
Bu son derece yanlış.
Ayrıca şunu da söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu başka gazete yokmuş gibi sadece Hürriyet'i hedef tahtasına koyması ve sanki Hürriyet bunun böyle şeyini yapıyormuş gibi söylemesi de çok yanlış grup toplantısında bir gazeteyi, yani biz şimdi rekabet ediyoruz, basında bir markayız ve rekabet ediyoruz. Bizim gazetemizi grup toplantısında mahkum ediyor. Olan, olan da şu yani, internet sitesinde çok kısa bir süre kalmış ve çıkartılmış. Bu da böyle biliniyor yani, bu da haber yapılmış. Yani kısa kaldı, çıkartıldı diye.
Orada da evet, yani herkesin bildiği bir gerçeklik, evet.
Yani böyle bir haber karşısında Kılıçdaroğlu'nun böyle mal bulmuş mağribi gibi bunun üstüne atılması hiç yakışık alacak bir şey mi yani? Bu da ayrı bir problem.
Yani ben ben tabii yani evet peki Ahmet Bey şöyle baktığım için bakın e, yani sonuçta ya bu ülkede eleştiri kültürüne hayır diyemeyiz biz.
Neyse, önemli değil, önemli değil.
Farklı görüşler olacaktır, eleştirecektir.
Ya mutlaka olacak.
Şimdi Hürriyet dediğin gazete bu ülkede gazetelerin amiral gemisidir.
Yani, yani şimdi Hürriyet'i,
Yani hayır, hayır Hürriyet üzerinden bir tartışma yapmak istemem ama ya
ya biz hakkaniyetli bir habercilik yapıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'na da yer veriyoruz, Meral Akşener'e de yer veriyoruz. İnsanlarla ilgili yargı kararı olmaksızın hüküm vermemeye çalışıyoruz, kılı kırk yarıyoruz. Olabilir yani, internette bir haber çıkmış, yanlış olmuş, çıkartılmış o haber. Ya bunu böyle bunun buradan bunu bunu bir fırsat bilip bunun üstüne üstüne gitmenin yanlış olduğunu söylüyorum.
bizim bizim şöyle bir süreci bakın Türkiye ben e, iş, evet
Özür diliyoruz bu haber nedeniyle. Yarın da çıkacak diyorum dediğim gibi.
çok güzel, çok doğru bir hamle.
Tamam yani bu artık ben bu konuyu kapatalım bence.
Ben de kişi olarak ben de şimdi benim benim söylediğim söylemek istediğim şu yani esas itibariyle eleştirdiğim ki
Ya şu, şöyle bir eleştiri var C H P. Bence oradan gidersek tamam bunlar bu, şu.
tamam gideceğim ben onu da söyleyeceğim ama bu önemli yani.
Tamam söyleyin, her şeyi söyleyin, buyurun.
Bakın ben söyleyeyim. Yani Sayın Erdoğan ne söyledi? Bugün söylediği değil. Önceki gün söylediği. Bu işin merkezinde C H P var. Yakında medyada göreceksiniz dedi. Şimdi bu işaretten sonra medyanın bu onu haber yapması doğru bir iş midir?
Peki.
Yani biz biz fişlemeleri biliriz Ahmet Bey.
Şimdi biliyorum, ben de bilirim.
Ben bir cevap verebilir miyim?
Yani yok ben bitireyim yani burada.
Ya ne zaman bitirirsiniz bilmiyorum da şimdi burada ciddi bir basın sektörüne haksızlık yapıyorsunuz.
Nedir haksızlık söyleyin bana.
Bakın söyleyeyim. Ben mesela gazete ismi vermeyeceğim.
Evet.
Necdet Bey, bu olayın kendisi baştan aşağı bir algı. Niye biliyor musunuz? Mart ayının yirmisi ile otuz Mart'a kadar ki ben size üç tane haber söyleyeceğim.
Tamam söyleyin.
Bir tanesine Harp Akademilerinde e, Milli Savunma Üniversitesi'nin müfredatından Atatürk'ün adı çıkartıldı dendi. Atatürk ilke ve inkılapları dersi kaldırıldı dendi. Bu e, cübbeli sarıklı amiralin e, dışarıdan orduya katılan bir isim olduğu, Harp Akademisi, e, Harp Okulu çıkışlı olmadığı söylendi. Bakın bütün bunların hepsi yalandı biliyor musunuz?
Tamam.
Hepsi yalandı.
Bir Tuğamiral kandil mesajı yayınladı diye bu ülkede bir gazete, bakın ben de gerçekleri, benim söylediğim gerçek.
Ben gerçekleri söylüyorum. Bakın yalan haberleri değil. Şurada benim söylediklerimde bir yalan var mı?
Şimdi, şimdi şuraya geleceğim.
Bakın Sayın Erdoğan'ın cümlesini okudum size.
Lütfen beni kesmeyin bakın.
Lütfen söyleyin.
Tamam söylüyorum bakın. Bir gazete T S K'nın dili değişti diye kandil mesajı ile ilgili manşet yaptı.
Evet.
Ama ben zor bir sektörde çalıştığımızı bildiğim için ve gazetelerin ayakta kalması gerektiğini, biz gazetecilerin özellikle gazeteleri hedef seçmememiz gerektiğini düşündüğüm için isim vermiyorum. Bu olayların çıkış noktası bu saydığım dört tane asılsız haberdir. O şeye bakın, bildiriye bakın. O bildiride de zaten bu haberler de yer alıyor. Şunlar şunlar oldu diye.
Benim, benim itirazım şu bakın.
Ama bu, bakın siz şu duyarlılığı o gazetelere, ismini saydığınız gazetelere gösterdiğiniz e, tepki, hassasiyeti, keşke benim size belirttiğim bu dört habere, bu dört habere de gösterseydiniz, o zaman ben derdim ki Necdet Bey gerçekten objektif bir yorum yapıyor.
Söyleyin ben göstereyim bakın. Bizde bizde bakın bakın Zafer Bey bizde bizde bakın. Bir, bakın. Bakın söyleyin lütfen söyleyin. Ben eğer o haberin arkasında duracaksam duracaksam haklı olabilirsiniz ama bakın.
Şimdi ben söylemem. Ben hiçbir gazetenin, hiçbir... E ben size söylüyorum bakın.
Zafer Bey Türkiye objektif olmayı objektif evet buyurun.
Bana şunun cevabını verin. Atatürk, bakın İnkılap Tarihi dersi kaldırılmış mı müfredattan?
Evet.
Kaldırılmamış. O amiral tekkeye gittiği söylenen kişi Harp Akademisi çıkışlı değil miymiş?
Ya önemli değil. Tekkeye gitti mi gitmedi mi?
Öyleymiş.
Doğru, onu düzelttiler sonra. Sözcü gazetesi söyleyeyim ben.
Askeri okul, askeri okul.
Sözcü gazetesi bunu haber yaptı alıntılayarak.
Bakın
Daha sonra düzeltti.
yönetmelik.
Bugün sanıyorum bugün yanılmıyorum ama Emin Çölaşan da bu noktada bir yanlış yanlış anlaşılma olduğunu kendisi yazdı.
Peki Atatürk'ün, bravo, bravo, tebrik ediyorum kendisini. Peki Atatürk'ün, Atatürk'ün adı müfredattan çıkartılmış mı?
Yazdı kendisi yani. Konuyu değiştirmeyin bakın.
Çıkartılmamış.
Konuyu değiştirmeyin. Bakın şunu
Peki bu yalan haberlere de biz tepki göstermeyelim mi?
gösterelim.
Gösterelim değil mi?
Kesin gösterelim.
Teşekkür ediyorum.
Kesin gösterelim.
Tamam.
Burada bakın biz biz biz
Siz de en yakın zamanda inşallah gösterirsiniz tepkinizi.
Bu, ara, bu arada Kemal Bey grup toplantısında hani Hürriyet'ten söz ettiği gibi C N N Türk'ten de söz etti. Ya C N N Türk ne yapmış kardeşim? C N N Türk'ün hiç böyle bir şeyle bir alakası da yok yani. En küçük bir alakası yok. Ya niye C N N Türk'ü konu ediyor?
ya ben tabii özel olarak belki şöyle şöyle bir şey.
Ya biz ne yapıyoruz kardeşim? Ya biz biz oturuyoruz, tartışma programı yapıyoruz. Her görüşten insan bizim tartışma programımıza katılıyor. Herkes görüşünü söylüyor. Canlı yayın, sen sus demiyoruz. Ya Kemal Bey yani niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum ki. C N N Türk'ün ne suçu var abi? Hani hiçbir şey yok. C N N Türk'ün yaptığı ne bir haber var bu konuyla ilgili. En küçük bir şey yok. Ona da ona yönelik de yıpratıcı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani niye bir yayın kuruluşu bir muhalefet lideri tarafından böyle isimler vererek partisinin grup toplantısında e, hedef gösterilir ki? Yani çok ben çok yadırgıyorum. Yani Kemal Bey böyle demokrat bir Türkiye vaat ediyor ama bu demokrat Türkiye vaadiyle bu yayın organlarıyla böyle isim vererek uğraşmak pek bağdaşmıyor gibi geliyor bana. Ee, bunu da söylemek istedim.
Ee, burada belki şöyle şöyle bir şey tabii o yani ona ona Sayın Kılıçdaroğlu cevap verir ama
Ya çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bir daha kesmeyeceğim sizi. Bakın olayın kendisi algı diyorum ya. Ya Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un, Sayın Şentop'un böyle bir açıklamam yok diyor adam. Montreux ile ilgili ifadesinin Marmara Denizi'nin suyundan diyor ayran yapmak ne kadar mümkünse Montreux'un feshedilmesi o kadar mümkündür diyor.
konuştu. Peki.
on gün bütün gazeteler, sizin ismini söylemeye kıyamadığınız gazeteler bunu manşet yaptı ya. Montreux değiştiriliyor, Montreux kaldırılıyor, feshediliyor diye.
Ya bak ben ben nite, bakın nitelikli bir değerlendirme, objektif, o, son derece objektif.
Necdet Bey, bir eleştiri getireceksek, tutarlı sağlam bir eleştiri getireceksek objektif olmamız lazım.
Bakın Zafer Bey, beni zorluyorsunuz ama şu objektif değil mi?
Objektif olmamız lazım.
Bakın bu benim uydurduğum bir şey değil, yorum da değil. Sayın Erdoğan Amiraller Bildirisi'nin hemen ertesinde dedi ki bu işin merkezinde C H P var. Yakında medyada göreceksiniz dedi. Arkasından bakın isim veriyorum yani, hadi gazete isimleri verip tekrar reklam yapmayayım ama şimdi gazete şu başlığı atıyor. Bakın gazetenin attığı birinci gün başlıklarını söyleyeyim. Ortak başlık, sökün apoletlerini.
İnternet sitesinden bahsediyorsunuz, gazeteden mi?
Bakın birinci gün birçok gazetelerden bahsediyorum canım. Girin, girin gazete manşetlerine girin. Birinci gün or
Girin derken o bir internet tanımı. Demek ki internetten baktınız. Yani nereye gireceğiz?
ya bütün gazete kapaklarını, gazete manşetlerini bakın şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bakın ben ya ben sonuçta C H P adına burada değilim ki, ben kişi olarak gel.
Necdet Bey, C H P'nin bir açıklaması var mı buna karşı? Ahmet Bey, Necdet Bey'e bir soru sorabilir miyim? Yok, bir soru soracağım.
Tamam, ben sizi bir daha kesmiyorum. Buyurun.
Şimdi bakın ben Latif Bey, Latif Bey, Latif Bey bir, ya bir peki bir derli toplu bir konuşayım diye düşünüyorum da.
Yo yo anladım anladım. Necdet Bey, bir, bir soru bir soru sorup bırakacağım. Bir soru soracağım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Erdoğan'ın bu işin merkezinde C H P var dedikten sonra hayır kardeşim bu işin merkezinde C H P yok.
Evet.
C H P bu tür darbe kokan bildirilerin yanında olmaz. Asla böyle bir organizasyonun içinde olmaz. C H P demokrasiye, sivil siyasete inanmış bir partidir gibi bir açıklama geldi mi?
E var tabii, yani hem Özgür Özel yaptı hem Sayın Kılıçdaroğlu bugün kısa bir mesaj yayınladı. E, Erdoğan'ın söylemlerine yönelik, hem Faik Öztürk'ün bugün Malatya'da Malatya'da yaptığı açıklama.
Böyle bir böyle değildi ama.
Şimdi bakın C H P'yi tarif etmeye gerek yok. C H P'yi tartışmaya gerek yok. Yanlış olan şu: amirallerin bildirisi üzerinden amiralleri bahane ederek C H P'yi hedefe tutturmak yanlıştır. Son derece tehlikelidir. Bu sürecin nereye gideceğini söyleyeyim ben size. Bu süreç yarın C H P kapatılsın söylemlerine gidecek. Bu süreç yarın bu ismini verdiğim gazetelerde manşetlere çıkacak yeniden. Çünkü manşetlere çıktı zaten. Yani büyük puntolarla manşetlere çıktı. Bu yanlıştır. Bakın bu Türkiye'ye zarar verir. Türkiye demokrasisine zarar verir. Darbeye karşı olmak demokrasiyi öne çıkarmaktan geçer. Darbeye karşı olmak hukuku öne çıkarmaktan geçer. C H P'li olmak, çok net söylüyorum. Amiraller içinde C H P'li olabilir. Başka siyasi partiden de insanlar olabilir. Ama bu ülke fişleme geleneğinden bıktı, usandı. İnsanları kimliklerinden dolayı, siyasi tercihlerinden dolayı fişleyemezsiniz. Suçtur bu. Yani ülkede hukuk olsa normal bunun için dava açılması gerekiyor. Ben C H P üyesiyim. Şimdi ben terörist olacağım, darbeci olacağım. Neye göre olacağım, kime göre olacağım? Amirallerle ilgili, amirallerle ilgili Ahmet Bey, yani o yüzden insan sinirleniyor bazen. Amirallerle ilgili daha savcılık bir açıklama yapmadı.
Herhangi bir iddianame ortada yok. Ya bu ülkemizde, yani ülkemizde rejimin karakteri birilerine yönelik bir şey söylendiği andan itibaren hem hakim hem savcı rolünü üstlenip yaftayı yapıştırmaktan geçiyor. Bakın ülkenin normalleşmesinin yolu biraz bir gerçekten hukuka sahip çıkmamızdan geçiyor. Vicdanlı olmamızdan geçiyor. Ya şimdi sen düne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde mavi vatan dediğin tezi savunan amirallerin bugün lojmanlardan çıkaramazsın. Bu vicdansızlıktır. Korumalarını alamazsın. Bu vicdansızlıktır. Apoletlerini sökün diyemezsin. Bu vicdansızlıktır. Şimdi eleştirebilirsin. Çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devleti ise anayasasında herkesin görüş bildirme hakkı var. Bu noktada bir sıkıntı yok. Yani şimdi ben söyleyeyim size. Bakın her bildiri ayrıca, yani o genel ezberin dışında bir şey daha söyleyeyim Ahmet Bey. Her bildiri uyarıdır. Her bildiri ikazdır. Her bildiri yön göstermedir. TÜSİAD iki gün önce açıklama yaptı. Ne dedi? Ne dedi TÜSİAD? Bakın
Pardon, siz bu bildiride darbe iması görmüyorsunuz değil mi?
hiç ben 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 hiç bakın bu bildiride bir bakın ben da
Yani sizin gibi dünyaya soldan bakan bir insan yüz dört tane emekli amiralin gece yarısı ancak diye aba altından sopa gösterdiği bir şeyde darbe görmüyorsunuz.
burada bakın bu, bu bir bakın ben ben Türkiye'de Türkiye'de amirallere yönelik Türkiye'de Türkiye'de bu Türkiye'de bakın bakın ya biz biz ya biz darbelerden çekmiş insanlarız.
Çok enteresan. Dikkat ediyorum, çok güzel konuşuyorsunuz Necdet Bey. Bir tane darbeler kötüdür, darbeye hiçbir şekilde hoşgörüyle yaklaşılamaz diye bir cümlenizi bekliyorum.
Bak biz bak şimdi C H P'yi tartışıyorsunuz ya.
Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Gazetelerin manşetlerine, ben de C H P'yi tartışayım kardeşim.
Ben söyleyeyim mi size? Bakın ben bakın ben ben kendimle de ilgili.
Üç tane, üç tane gazetenin manşetini konuşuyorsunuz.
Ya darbe ya Zafer Bey araya girmeyeceksiniz dediniz lütfen. Bakın araya girmeyeceğim dedi.
Ama üç gazetenin manşetine gösterdiğiniz tepkiyi bu darbe bildirisine niye göstermiyorsunuz?
Ya o arkadaş bak bir gazeteci olarak bakın bir gazeteci olarak bir kişi olarak gerçekten hukuka ve vicdana sahip çıkmak lazım. Ben bak daha bildiriyle ilgili giremedim. Çünkü aralara girdiniz ya.
Bildiri iyi mi kötü mü?
Bildir, bakın bildiri bildiri bir darbe bildirisi değildir. Bir bildiriye eğer uyarı diyeceksek uyarı bildirisidir. O yüzden de çok net söylüyorum. yüz yirmi altı eski parlamenterin bildirisi uyarı bildirisidir. Ee, geçtiğimiz günlerde yüz yirmi altı büyükelçinin düzeltiyorum.
Yani muhtıradır demek istiyor Necdet Bey.
Dün ya arkadaşlar bir saniye. Ya sizin gibi düşünmek zorunda değilim ben.
Ama işte uzun konuşuyorsunuz ya, bize söz gelmiyor.
Yani sizin, sizin gibi düşünmek zorunda değilim. Bu düşünce Türkiye'yi gerçekten kutuplaştırıyor. Bu müdahaleler, bu yaklaşımlar yüz yirmi altı büyükelçinin bildirisi uyarıdır. Dün e, parlamenterler, eski parlamenterlerin e, bildirisi uyarıdır. Amirallerin bildirisi uyarıdır.
Bir şey, bir şey, bir şey sorabilir miyim?
TÜSİAD'ın bildirisi de uyarıdır.
Bir şey sorabilir miyim?
Bakın TÜSİAD ne açıkladı Ahmet Bey?
Bir, bir dakika bir şey soracağım. Peki e, emekli büyükelçilerin bildirisi uyarıysa,
Bu da uyarıdır.
e, eski milletvekillerinin bildirisi uyarıysa, TÜSİAD'ın bildirisi uyarıysa, hükümet neden sadece amirallerin bildirisini e, muhtıra gibi algıladı da diğerlerine hiçbir ses çıkarmadı?
Niye söyleyeyim? Bakın diye söyleyeyim. Mevcut iktidar yönetemez hale düştü. Şaşkın.
Yani amiral bildirisinin bir farkı yok mu yani?
Gerçekten süreci yönetemiyor. Süreci, bakın şöyle ya, amiral olmasının getirdiği için bu ülke bir, bakın şöyle farkı var.
Yani hiçbir fark yok mu?
Şimdi Ahmet Bey, Ahmet Bey, Türkiye bu topraklar, bu topraklar bin beş yüz on ikide Yavuz'un babasını öldürmesinden bu yana darbelere tanıklık etmiş bir ülkedir.
Yani demokratik bir ülkede emekli generaller.
Bu anlamıyla da darbelerin, askeri darbelerin olduğu, ya siyasi yorum, siyasi yorum.
Yavuz babasını öldürmemiştir lütfen ya, tarihi saptırmayın. Tarihi saptırmayın lütfen.
Peki ya şimdi Zafer Bey ne kadar tahammülsüzsünüz ya.
Ama yanlış bilgi veriyorsunuz Necdet Bey. Yavuz babasını öldürmedi.
Siz de düzeltirsiniz. Bakın siz de derin bilginizle düzeltin lütfen.
Şimdi sizin derin bilginiz Yavuz babasını öldürdü noktasındaysa o derinlikten çıkamayız.
Bakın siz de derin, bakın derin bilginiz. İkinci veya bakın siz de derin bilginizle düzeltin lütfen.
Ben düzelteyim hakikaten.
Osmanlı'da, Osmanlı'da, Osmanlı'daki darbe geleneği Cumhuriyet'te de devam etmiştir. Cumhuriyet'teki darbe geleneği doğal olarak asker olunca aklına getirir, darbe getirir. Yani bu ülkemizde sonuçta tipiktir. Yani bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen sonrasında işte e, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuzlar bunu gösteriyor. Burada da sonuçta görevde olan askerlerin yaptığı operasyonlarla darbeler olmuştu. Türkiye'nin böyle bir geleneği var. Bu doğru bir gelenek mi, yanlış bir gelenek? Bu demokrasiyi sürekli şey yapan, yarı yolda bırakan, demokrasiyi gerileten bir gelenek. O anlamıyla da Ahmet Bey sorunuzda şöyle haklı bir yan var. Askerler olunca bizim bir kez daha düşünmemiz lazım, iki kez daha düşünmemiz lazım. Bu anlaşılır bir şey. Ama sorun şu, bakın bugün bütün gündemin C H P üzerine oturmasından görüyorum ki sorun amiraller falan filan değil.
Ama C H P şöyle bir şey olsaydı belki buna da yani bunu siz belki hükümetin istismarı olarak görüyorsunuz.
Sorun C H P.
Yani C H P'ye yüklenmesini böyle değerlendirilebilir.
Evet.
O zaman bu istismara fırsat vermemek için ya bildiriyle ilgili yani ya kardeşim ben Cumhuriyet Halk Partisi'yim. Ana muhalefet partisiyim. Ee, ben eğer Montreux ile ilgili bir sorun varsa ben bunu siyaset sahnesine taşırım. Yani sen emekli general titrinle gece yarısı yüce Türk milletine diyerek darbe bildirilerini anımsatan, çağrıştıran türde bir şey yapma demenin ne sakıncası var?
Bakın hiç ben,
Hani da, amiraller darbeci demezsin, ne bileyim buradan darbe çıkmaz dersin falan ama bir de böyle bir laf edersin yani.
niye peki? Ahmet Bey merak ediyorum. Niye mesela böyle bir sorumluluk olsun? Niye C H P kendisini savunma psikolojisi içinde hareket etsin?
Zorunluluk değil. Hayır.
Niye ben savunma psikolojisi içinde hareket edeyim?
Ya neyi savunacak?
Bakın, bakın, bakın şöyle bir iş.
Ben yapmadım diyorsun. Yani ne savunmak?
Ya darbe mesela, mesela iktidarda C H P olsa derim ki darbeye göz kırpıyor.
Savunmak için yapman lazım.
C H P iktidara yakın olsa ya on dokuz yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor ya?
Hayır. O...
Şimdi C H P açısından da söyleyeyim size de somut, bakın bugün bugünkü ben anladım, ben anladım sizin söylemek istediğinizi ama ben de şunu söylemek zorundayım.
Necdet Bey, ben benim söylemek istediğimin o olmadığını biliyorsunuz. Ama hani
Şöyle bir yaklaşım var Türkiye'de. Ya aman dikkat edin, şöyle yaparsanız şu yanlış anlaşılır, böyle yaparsanız bu yanlış anlaşılır. Niye böyle düşünülsün? Mesela niye bir savunma psikolojisi hareket edilsin? Yani Türkiye'de C H P'nin darbeyi desteklediği bir tane cümle kuramaz, bulamazsınız.
ya ben ben size bir şey söyleyeyim. Ben bu o mantık da son zamanlarda geliştirilmeye başladı. C H P'yi bence yanlış yönlendiren bir mantık bana göre. Ben ben tarafsız bir insanım.
AK Parti'ymiş, M H P'ymiş, İYİ Parti'ymiş benim hiç umurumda değil. Ben demokrat bir insanım. Ben demokratik açıdan Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklerim ki ya kardeşim ben bu konuları zaten siyaset sahnesine taşıyorum, taşırım. Sen niye emekli general titrinle gece yarısı yüce Türk milletine diye böyle darbeleri çağrıştıran bir metinle ortaya çıkıyorsun? Ne gerek var buna denmesini bir demokratik duruş olarak isterim. AK Parti'ye aman AK Parti'ye öyle olsun, bilmem şu partiye böyle olsun diye değil.
Peki şöyle Ahmet Bey ne değil? Bakın şöyle söyleyeyim, bakın söyleyeyim.
Yani hayır, bir, bir de bu çıktı yani.
Çok güzel söylüyorsunuz. İyi niyetli olduğuna da inanıyorum. Çok güzel. İyi niyet.
Gerçekten iyi niyetli bir şekilde söylüyorum.
Şimdi Ahmet Bey, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu nereye gitti hatırlayalım. O on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Yenikapı'ya gitti. Bugün Sayın Erdoğan ne diyor? Ne diyor Sayın Erdoğan? Sen diyor uçaktan indikten sonra rahat koltuğunda kahve içerken. Ya şimdi Yenikapı'ya niye gitti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı? Darbelere karşı ortak bir tavır alırım diye gitti. Ben dahil birçok kişi eleştirdik bunu. Böyle resim vermek doğru değildir dedik.
Sonra ne oldu Necdet Bey?
Şimdi bakın sonra bugünkü oldu. Bakın değişmiyor bazı işler. Niye biliyor musunuz?
Ya Erdoğan'a yaranmak için gittiyse oraya olmaz.
Şimdi bakın Erdoğan'a yaranmak değil. Bakın darbelere tavır almak.
Yani ee, tamam.
Şimdi darbeye tavır alan darbeye tavır alan Kemal Kılıçdaroğlu Yenikapı'ya gidiyor.
Ya sen dersin ki ben ben Yeni Kapı'ya gidişini alkışlarım. Hala da alkışlıyorum.
Bu, ama bugün bugün bakın bugün ama bu olmaz, bu olmaz.
Ne derse desin ben Erdoğan için mi? Ya kardeşim er, eğer Erdoğan'ın hatırı için gittiyse yanlış yapmış, bu sözleri hak ediyor.
Bak o zaman o zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz Şimdi, hayır, hayır Erdoğan şey değil, hak etmiyor.
Şimdi çıksın desin ki
Yanlış. Bu bak, bak yaklaşımı değiştirmek lazım Ahmet Bey.
ya ben Kemal Bey'in on beş Temmuz'dan sonra
Şimdi ya Ahmet Bey gözünüzü seveyim siz okudunuz ya, diyor ki çok açık ve net söylüyorum. Şu anda bu emekli generallerin merkezinde C H P'nin kendisi vardır. yüz dördün içinde C H P üyesi vardır. Bunun hesabını soracağız diyor ya.
ya onu eleştirin.
Arkasından da e, on beş Temmuz örneğini veriyor.
Konuyu
Necdet Bey, hem siz dinlenin hem de ben size bir cevap vereyim ya. Biraz dinlenin.
Yani ya yok dinlenim meselesi değil.
Bakın.
Yani biz konuşta konuşuyoruz.
Bakın ben sadece şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Türker Ertürk.
dinlenmesine gerek yok. O hala dinamik
Ya şimdi on beş dakikadır
Yani biz
Necdet Bey.
konuşuyor kendisi de.
biz biz ha çünkü ben bakın savunduğum tezlerin bakın savunduğumuz tezlerin Türkiye demokrasi lehine tezler olması gerektiğine inanıyorum ben.
Haklısınız, tamam. Tamam.
Yani illa don biçmeye gerek yok.
Ee, tamam bir müsaade ederseniz.
İlla kalıpları oturtturmaya gerek yok.
Önce ben
Yani ben şu konuda bir şey, bir, bir çok özür dilerim Zafer, Zafer Şahin. Ben e, bir şu konuya ne demek istediğimi tam açıklayayım. Yani ben on beş Temmuz'dan sonra e, hangi meydanda orası?
Yeni Kapı.
Yenikapı Meydanı'nda Kemal Kılıçdaroğlu'nun oraya katılmasını desteklemiş, teşvik etmiş bir gazeteciyim.
Doğru da yapmıştır Kemal Bey oraya giderek.
Doğru yapmıştır.
E niye bugün tekrar eleştiriyor?
Bugün de, bugün de bak bir dakika ya bir cümlemi bitireyim lütfen.
Tamam bitirin, bitirin. Ben de açacağım şimdi şeyi, Erdoğan'ın söylediklerini.
Bugün de, bugün de geriye geriye dönüp baktığımda Kemal Kılıçdaroğlu'nun orada çok harika bir tavır, demokratik bir tavır geliştirdiğini söylerim. Ama Kemal Bey Tayyip Erdoğan'a yaranmak için Aman işte AK Parti bize bir şey yapmasın, hükümetle aram iyi olsun, Erdoğan da bize iyi baksın diye gittiyse, eğer bu maksatla gittiyse dediklerinizde haklısınız. Ama yok, demokrasiye sahip çıkmak için gittiyse o zaten onun onun kişisel tarihinin şerefidir, onurudur.
Ama bu bu ama bu bu bakın Kılıçdaroğlu bakın Kılıçdaroğlu'na haksızlık ama. Yani orada orada e, Ahmet Bey orada ama amayı kullanmaya gerek yok. Bu Kılıçdaroğlu'nun kendisine haksızlıktır.
Onun
Kılıçdaroğlu'nun konuşması orada orta yerde çünkü.
size ben size söylüyorum.
Anla, benim açım ha, ben, ha anladım.
Kılıçdaroğlu'na söylemiyorum.
Benim açımdan da şu bakın anladım.
Ben size söylüyorum. Yani diyorum ki Kemal Bey'in o onurudur ya, şerefidir. Oraya gitmek çok güzel bir şey oldu.
Evet.
Yani harika bir şey yaptı. Sonra Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu eleştirmiş. Eleştirirse eleştirsin. Yani pardon,
Şimdi ben,
Ama bu
evet.
ha Necdet Bey, ben bir
ya Erdoğan dediğimiz isim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı.
ha güzel, bu gerçeğin bu gerçeğin farkında olmanız iyi.
Yani hiç öyle yani tesadüfi değil bu işler.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Evet. Necdet Bey bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Önce derin tarih bilgimle şunu söyleyeyim.
Tabii buyurun, derin tarih bilginizi dinleyeyim.
Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yılları arasında sekiz yıl padişahlık yapmıştır.
Evet. Tabii.
Ve babası ikinci. Beyazıt son derece hoşgörülü ve yumuşak bir padişahtır.
Derviş.
Yavuz'u Yavuz'u tercih etmez kendisinden sonra e, tahta çıkması için. Yavuz ta Kırım'a gider. Oradan bir takım kuvvetler alır, gelir. Evet, bir taht mücadelesi olmuştur. O doğrudur. Ama asıl Osmanlı tarihindeki darbe, hani bize okullarda öğrettiler ya.
İkinci Beyazıt nereden nereye
Bakın,
Ya
giderken ölmüştür hatırlıyor musun?
bakın ben size şunu söyleyeyim.
ya bu
Nereden nereye
Bakın, hayır
Yavuz
giderken ölmüştür?
hayır bakın.
tartışmasını bırakalım ne olur.
Hani darbe diyor ya Türkiye'de, bakın. Bize şunu öğrettiler.
Ya darbe, gelin Cumhuriyete gelin ya Osmanlı Os
Ama şimdi Necdet Bey'in tarih bilgisine bir ekleme yapmamız lazım. Asıl darbe şudur. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili şunu anlatırlar ya, sekiz yaşında tahta çıkar. Sonra Haçlılar gelir. Fatih babasına der ki ikinci Murat'a, eğer padişah bensem gel tahta geç. Bu tastamam bir uydurmadır. Orada bir darbe olmuştur. sekiz yaşında, bakın sekiz yaşında, sakin olun, sakin olun.
Vallahi onları ben söylemiyorum. Onları T R T'deki dizilerde söylüyorlar. T R T'deki dizilerde söylüyorlar.
sekiz yaşında, bakın sekiz yaşında bir çocuğu tahta çıkaranlar darbe yapmıştır.
Tarih çarpıtarak. Evet.
Sonra ikinci Murat taraftarları karşı darbe yaparak tekrar ikinci Murat'ı tahta getirmiştir. Mesele budur.
Şunu söyleyecekseniz şurada anlaşırım.
Tarih bilgimi takdir edeceğinizi düşünerekten şimdi asıl konuya geliyorum.
Osmanlı'da bakın. Şimdi bakın Osmanlı'da da darbe geleneği vardır derseniz anlaşırız orada.
Şimdi asıl konuya geleyim. Tabii ki var. Tabii ki
Tamam,
Var var ta
var.
tamam. Bu,
olmaz mı?
Yani bu Yeniçeri ayaklanmaları nedir?
bu noktada sıkıntı yok. Tamam.